Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Sayın Burhanettin Kocamaz, buyurun.
Teşekkürler. Değerli milletvekilleri, esnaf ve sanatkarlarımızın 9000 iş günü yerine SSK'lı çalışanlar gibi 7200 iş gününde emekli olmaları konusundaki adaletsizliğin giderilmesi yönünde vermiş olduğum meclis araştırma önergesi üzerine İYİ Parti grubumuz adına söz aldım. Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, esnaf ve sanatkar kesimi maliyetler ve yüksek kiralar karşısında bugün bırakın kiralarını ödemeyi, sosyal sigortalar primlerini ödemekte bile zorlanmakta. Özellikle zincir marketler karşısında iş yapamaz ve para kazanamaz hale gelen gıda sektöründeki esnaflar, vatandaşların da alım gücü kalmayınca teker teker kepenk kapatmaya başlamış durumda. 2025 yılının ilk 9 aylık döneminde ülke genelinde toplam 83 bin esnafımız çeşitli ekonomik nedenlerle bağlı olarak iş yerlerini kapatmak durumunda kaldı. Esnaflarımız bu dönemde iktidar tarafından desteklenmemiş ve tamamen kendi sorunları ile baş başa bırakılmış. Ayrıca esnaflarımıza iktidar tarafından seçim meydanlarında verilen sözler de unutulmuştur. Mayıs 2023 tarihinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın Kayseri Meydanı'ndan kuaför, manav, bakkal, tesisatçı, pazarcı gibi küçük esnaflarımızın prim ödeme gün sayısını SGK'lılarla eşitleyerek 7200 güne indiriyoruz. Yeni dönemde yapacağımız ilk işlerden birisi bu olacak. 1 milyonun üzerinde küçük esnafımız faydalanacak. Tüm esnaf kardeşlerimize müjdeler olsun şeklindeki konuşmasının üzerinden tam 30 ay geçmesine rağmen ne yazık ki bugüne kadar bu konuda hiçbir adım atılmamıştır. Aileleriyle birlikte 15 milyona ulaşan esnaflarımızın ekonomik ve sosyal alanda emekliliğini maalesef gerçekleştiremedik. 7200 iş günü konusundaki mağduriyetleri halen devam etmekte. İktidar tarafından esnaflara erken emeklilik konusunda verilen sözler maalesef havada kalmış, tutulmamıştır. Böylece terzilik, mobilyacılık, lokantacılık, çiftçilik gibi ülke genelinde 200'e yakın meslek kollarında gece gündüz demeden hizmet veren 2,5 milyon esnaf yanlarında çalıştırdıkları işçilerden, çıraklardan, kalfalardan aynı yaş ve yıla sahip olmalarına rağmen sadece sigorta statüsü farkı nedeniyle 1800 gün, yani 5 yıl sonra emekli olabilmektedir. Böyle bir garabet, böyle bir adaletsizlik olabilir mi?
Maalesef iktidar, Bağkurlu çalışanlar ile SSK'lı çalışanlar arasında yaşanan eşitsizliği de göz ardı etmektedir. Esnaf ve sanatkarlar iktidardan mağduriyetlerinin giderilmesini, emeklilik için gereken 9000 iş günü yerine 7200 iş günü konusunda verilen sözlerin tutulmasını ve Bağkur prim gün sayısının 7200'e indirilerek eşitsizliğinin giderilmesini, kendileri için erken emeklilik yolunun açılmasını talep etmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tabii ki esnaflarımız sadece emeklilik konusunda değil, başka birçok konuda da ekonomik krizle ve çeşitli sorunlarla boğuşmaktadır. Esnaflarımız perakende yasası çıkarılmadığı için zor günler yaşamakta. Esnaflarımız yüksek faizler ve kara liste karşısında da büyük sorunlar yaşamakta, sicil affı konusunda düzeltme yapılmasını beklemektedir. Ayrıca esnafların bankalardan uzun vadeli ve düşük faizli krediler kullanarak borçlarının yapılandırılması konusunda da talepleri vardır. Esnaf ve sanatkarlarımız 1 Ocak 2026 tarihinde yürürlüğe girecek olan basit usulden gerçek usul vergilendirmeye geçilmesi kararına da büyük bir tepki göstererek mağduriyet yaratacak olan bu kararın iptalini istemektedir. Taksici, dolmuşçu, minibüsçü ve servisçi esnafı yüksek fiyatlar karşısında eskiyen araçlarını yenilemekte zorlanmakta. 2018 yılında uygulanan hurda teşvikinin özellikle ticari araçlar için yeniden uygulanmasını ve ticari araçlarını yenilemek isteyen küçük esnaf kesiminin ÖTV, KDV düzenlemesinden muaf tutulmasını istemektedir. Bu nedenle esnaf ve sanatkarlarımızın başta emeklilik olmak üzere ekonomik koşullar karşısında yaşadıkları sorunların araştırılarak alınması gereken önlemlerin belirlenmesi amacıyla bir meclis araştırma komisyonu kurulması yerinde olacaktır diyor. Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz.